Frekansımızı nasıl yükseltmeliyiz? Nasıl yükseltebiliriz? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Hemen bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Spontan gelişti. Anda kamerayı açtım ve anlatıyorum. Şimdi frekansımızı yükseltmek. Hem içsel hem de dışsal olarak. Bugün içsel frekansımızdan bahsedeceğim. Düşünsel frekansımızdan bahsedeceğim. Şimdi ilk sabah uyandın. Nasıl hissediyorsun? Bunu bir gözlemlemeni istiyorum. Çok yorgun mu uyanıyorsun, mutsuz mu uyanıyorsun? Bunu bir önce ele al, fark et bunu. Ve sorgula. Bir önceki videoda söylemiştim. Sorgulamak bizim için kapıları aralar. Neden böyle hissediyorsun? Niçin bunu hissediyorsun? Ve şöyle bir şey yapmanı istiyorum. Biz yatağa yattığımızda, gece uyurken, uykuyla uyanıklık halinde gece düşüncelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben genellikle hayal kuruyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Yani olmak istediğiniz versiyonunuzu hayal edin. Ne yapmak istiyorsunuz? Nasıl olmak istiyorsunuz? Ve bunu hissederek uykuya geçin. O duygularla uykuya geçin. Bu muazzam bir tekniktir. Bunu mutlaka uygulayın. İkincisi, aynı etki sabah uyandığımızın ilk dakikalarında var. Yine aynı teta frekansında oluyoruz. Uykuyla uyanıklık arası. Hani böyle bir sersemlik anı vardır ya. Orası teta frekansıdır. Yine burada da yaratımın gücü çok güçlüdür. Burada telefonu eline almak yerine yine dualarını, işte olmak istediğin versiyonunu, hayallerini imajine edebilirsin. Bunları görselleştir. Gözünde o kareleri gör ve duygularını hisset. Nasıl hissedersin? Orada gittiğin yerin kokusunu al. Bir şey yiyorsan onun tadını hisset. Bunlar zihnimizi öyle güzel çalıştırıyor ki, o yaratımı o kadar hızlı alana çekiyor ki inanamazsınız. Ve bunu pratik haline getirin. Bu pratik haline geldikçe daha da kolaylaşacak. Burada işte almak istediğiniz bir şey vardır, yapmak istediğiniz bir iş vardır. Olmasını istediğiniz ne varsa gece yatarken ve sabah uyandığınızdaki ilk anlarda yaratımlarını yapın, dualarınızı edin. Bu çok önemli. Ve böyle uyuduğunuzda sabah zaten mutsuz uyanmıyorsunuz. Daha pozitif uyanıyorsunuz. Ve ilk uyandığınız anda hayallerinizi kurdunuz, yapmanız gerekeni yaptınız. Sadece 5 dakika ayırın. 5 dakika bile sürmez. Bir şükür listesi yazın.
Sabahları bunu yapmak zihne o kadar iyi geliyor ki ve manifestlerinizi, dualarınızı, niyetlerinizi daha hızlı çekiyorsunuz aslında alanınıza. Ve zihin daha pozitif oluyor ve zihin şunu söylüyor: Wow, çok iyi gidiyoruz. Yani yaratımı gerçekleştiriyoruz, daha yapabilirim, daha da yapabilirim diye zihin daha da pozitife odaklanıyor. Bunları yaptık. Ve gün içerisinde olduğumuz ortamlar. Bu da çok önemli. Neden? Toplamda 5 arkadaşının ortalamasısın. Bunu herkes biliyordur artık. Bunu bir gözlemle. Buna bir bak. Sen gün içerisinde neyle ilgileniyorsun? Neyle meşgulsün? Olma halinde misin? Hala bekleme halinde misin? Ertelemede misin? Hayallerini öteliyor musun? Yapman gereken işleri öteliyor musun? Bunları bir kontrolden geçir ve sorumluluklarını yerine getir. Aldığın sorumlulukları yerine getir. Bu da çok önemli. Titreşimimizle ilgili. Biz aldığımız sorumlulukları yerine getirdiğimizde zihin yine pozitiften çalışıyor. Kullandığımız kelimeler muazzam önemli. Eğer bir sıralama yapacak olsaydık bunu ilk başa alırdım. Kullandığımız kelimeler, yani kelimelerin gücü önemli. Manifestlerimizde de, günlük yaşamımızda da. Çünkü her an biz yaratım halindeyiz. Her an bilinçaltına kodluyoruz. Her an aktifiz. Ve sen olumsuz kelimeler kurarak ve olumsuz düşünerek onun yaratımını daha hızlı çekiyorsun alanına. Bunu istemiyoruz. Mevlana demiş ki, sonsuz alemde sonsuz olasılık yatar. Sen güzel olanı söyle ki güzel olan uyansın. Dinimizde de bu vardır. Güzel konuşma, güzel söyleme. Kelimelerini seçme, dikkat etme. O yüzden bunu birinci sıraya alıyorum. Mesela bir yere gideceksin, bir date'e çıkacaksın ya da bir uçağa bineceksin. O kadar umutsuz, düşük bir frekanstasın ki ya uçağımı kaçırırsam zaten oraya gidemezdim. Zaten gitseydim şaşardım. Şöyle olurdu, böyle olurdu. Negatif negatif kurup kurup sen zaten onunla artık yüzleşeceksin, ona hazırlandın sen. Ama şunu düşünsen, ben her zaman kolaylıkla, keyifle, her an gideceğim yere kolaylıkla giderim. Keyifle giderim, anında giderim, zamanında orada olurum. Keyifli anlar yaşarım, o anın tadını çıkarırım. Buna izinliyim ben. Kendine bunu tanırsan, kendine bu öz nezaket ve şefkatle yaklaştığında zaten pozitiften bakmaya devam edeceksin. Pozitiften bakmaya alışacaksın.
Ne yapıyoruz? Sabah uyanıyoruz. Düşüncelerimizi fark ediyoruz. Hayallerimizi bir kez daha gözden geçiriyoruz. Akşam yatarken de, sabah uyandığımızda da. Niyetlerimizi, hayallerimizi, olmak istediğimiz versiyonumuzu hayal ediyoruz. Kilo vermek istiyorsan da aynı şekilde. Kendini olmak istediğin bedende görebilirsin, hayal edebilirsin. Aynaya baktığında kendini nasıl görüyorsun? Seyahat etmek istediğin bir yer mi var? Oraya giderken, oraya hazırlanırken nasıl hissediyorsun kendini? O valizi hazırlarken nasıl hissediyorsun? Nasıl umut dolusun? Nasıl heyecanlısın? Bunu tüm hücrelerine hissettirmen gerekiyor. Ve zaten anda kaldığında bunu hissetmen de daha da kolaylaşıyor. Sadece hayallerine odaklan. Teta frekansı çok kıymetli, onu değerlendir. Sabah eline telefonu almıyorsun. Hele mümkünse ilk yarım saat, bir saat alma telefonu. Ve ne yapıyoruz sonrasında? 5 tane şükür listesi oluşturuyoruz. Mutlaka var. 5 tane hiçbir şey. Sabah sağlıklı uyandığın için, yüzünü yıkayabildiğin için, dişini fırçalayabildiğin için, gözünün üstünde kaşın olduğu için şükredeceğin binlerce sebebimiz var. Bunları yazmak zihne pozitif tohumlar ekiyor ve bunları gerçekleştiriyor. Ve şükürlerini hayal ettiğin bir şey olmuş şeklinde de yazabilirsin. Zihin bunu da olmuş olarak kabul ediyor ve daha pozitiften çalıştırıyor o frekansı. Bunu da yaptık. Ne yapıyoruz? Hayata geçtik artık, işe gittik, okula gittik, daha aktif yaşama geçtik. Burada konuştuğumuz kelimeler, cümleler, niyetler, söylemler ne kadar faydalı? Kime ne faydası var? O ortama faydası var mı? Titreşimi düşürüyor mu? Yükseltiyor mu? Bunları gözlemle. Kendini nasıl hissediyorsun o ortamda? Versiyonuna yaklaşmış mı hissediyorsun? Uzaklaşmış mı hissediyorsun? Onlar tarafından anlaşılıyor musun? Yoksa yargılanıyor musun? Yargılandığın yerde durma. Yargılandığında frekansın daha da düşer ve bir yerden sonra onlara hak vermeye başlarsın. Bu sefer ne olur? Kendini sabote etmiş olursun. Kendini sabote etme konusu apayrı bir video konusu, ona ayrıca gireriz. Ama burada da bir kendini sabote etmeye, onaylamaya gitme var. Bunlara izin vermiyoruz. Kendi değerimizin farkında oluyoruz. Olumlamalar yapıyoruz. Değerli olduğumuzu, biricik olduğumuzu, takdir edilesi olduğumuzu, bunları kendimize söylüyoruz. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir anda kamerayı açınca böyle aktığı gibi <laughs> anlatıyorum. Dedikodu yapmıyoruz. Kimseyi yargılamıyoruz. Kimsenin yaşantısı ve tercihleriyle ilgili yargılamaya hakkımız yok. Kimsenin özgür iradesine karışmaya hakkımız yok. O onu beğendiyse, o onu tercih ettiyse, yaşam tarzı buysa o onun tercihidir. Sana uymuyorsa sen yönünü değiştirebilirsin. Ama kimsenin alanına girmeye hakkın yok. Bunu hatırlatıyoruz ve kendi alanına girmeye de hakkın yok. Yani başkalarını senin alanına sokma. İyi hissettirmeyen hiçbir şeyi yapma. Buda'nın bir sözü vardır. Sana iyi gelmeyen bir şeyi ben de söylesem dahi yapma. Kalbinle teyit et. Gününü kalbinle teyit ederek geçir. Sezgilerine güven, hislerine güven. Duygularını yaşamaya izin ver. Duygularına güven ve onları dinle. Evreni dinle. Evren sana her zaman mesaj gönderir. Ve bunu algıla. Algılamayı seç. O mesajları al ve harekete geç. Kelimelerin gücünü önemse. Kelimeleri yadsıma. Kendini sabote etme. Kendine cümleler kurarken daha da seçici ol. Aynaya baktığında kendinin ne kadar güzel olduğunu gör, hisset. Öylesine kelimeler çıkmasın. Söylediğin kelimelerin frekansıyla uyumlan. Kendine yüksek titreşimli, yüksek frekanslı olan cümleler kur. Mutlaka kendimizle konuşuyoruz gün içerisinde. Kızdığımız zamanlar da oluyor. Bunları olabildiğince azalt. Kendine her zaman en nezaketli ve en öz şefkatli şekilde davran. Çünkü buna değersin. Bunu yaptığında, bu egzersizleri hayatına, bu ritüelleri hayatına kattığında o enerji titreşiminin yükselişini zaten hissedeceksin. Beni buraya kadar izlediysen ve dinlediysen teşekkür ederim. Lütfen bunları uygula. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.